Arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Utopya Turizm İnşaat ve İşletmeleri Ticaret AŞ 15 adet güneş enerji santrali aldığını açıkladı. Bununla ilgili hatta kredi de çekmiş. Bilginiz olsun. Yani daha doğrusu kredi işlemlerini başlatmış arkadaşlar. Şimdi yapılan açıklamaya baktığımız zaman şirketimiz yenilenebilir enerji alandaki yatırımlarını arttırma hedefi doğrultusunda lisanssız elektrik üretim yönetmeliği altında kurulmuş olan Denizli ili Pamukkale ilçesi Kocadere mahallesinde 6 adet, Muğla ili Fethiye ilçesi Çenger mahallesinde 6 adet ve Muğla ili Fethiye ilçesi Nif mahallesinde 3 adet olmak üzere toplam kurulu gücü 12.200 kW olan 15 adet güneş elektrik santrali satın almak üzere 4. ayın 29 2021 tarihinde ön protokol imzalandığı kamuoyuna duyurmuştu. Bahsi geçen 15 adet güneş elektrik santralinin sahibi olan aşağıdaki tabloda isimleri verilen 6 adet SPV şirketinin 5 tanesinin aktif ve pasifi ile bir bütün olarak hisse devri yoluyla satın alınması, diğer bir adet SPV şirketinin güneş enerji santrallerinin makine, tesisat ve benzeri ve arsa dahil olmak üzere tesis devir yoluyla satın alınması hususunda şirketimizin %99 oranında sahibi ve bağlı ortaklığı Isparta Elektrik Üretim AŞ'nin güneş enerjisi yatırımlarımızın takibi ve işletilmesi için kurduğu ve %100 oranda sahibi olduğu Dinar Elektrik Üretim AŞ ile 6 SPV şirketin tarafları arasında devir işlemleri tamamlanmıştır. Yani devirlerini almışlar arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu satın alma işlemleri için Türkiye İş Bankası AŞ ile imzalanan 10.5 milyon dolarlık yatırım ve 500 bin dolar işletme kredisini kullandırım işlemleri başlamıştır. Şirketimiz yenilenebilir enerji alanında kurulu gücü %305 artarak 16.200 kW 16.200 kW'a ulaşmıştır arkadaşlar. Burada da devir alınan SPV şirketleri ayrıca tesisleri de ve santralleri de gözükmekte. Daha bilginiz olsun. Hayırlı olsun arkadaşlar. 15 adet güneş elektrik santrali aldıklarını açıkladılar. Zaten şuraya baktığımız zaman pazarlık usulüyle de pazarlık yöntemiyle de alış yapılmış. Utopya Turizm İnşaat İşletmeleri Ticaret AŞ için bilginiz olsun. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.